Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle fırın torbasında hazırlayacağımız çok pratik, hazırlaması sadece beş dakikanızı alacak ve inanılmaz lezzetli bir tavuk yemeği yapacağız. Öncelikle yemeğimizin sosunu hazırlayarak başlayalım. iki yemek kaşığı yoğurdumuzu kasemize alalım. Ardından bir yemek kaşığı salça, dört yemek kaşığı zeytinyağını da ekledikten sonra malzemelerimizi biraz karıştıralım. Sosumuzu karıştırdıktan sonra baharatlarımızı ve ardından irice doğramış olduğumuz üç diş sarımsağımızı ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Ben baharat olarak birer çay kaşığı tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kekik, pul biber kullandım. Sizler istediğiniz baharatı ekleyip çıkartabilirsiniz. Sosumuzun kıvamı görmüş olduğunuz gibi ne çok sıvı ne de çok katı. Şimdi tavuklarımızı sosumuzla harmanlayalım. Ben bu tarif için dört yüz gram kadar tavuk göğsünü iri bir şekilde doğradım. Sizler dilerseniz but veya kanat da kullanabilirsiniz. Şimdi fırın torbamızı açalım ve tavuklarımızı içerisine koyalım. Ardından sosumuzu da ekleyelim. Fırın torbamızın ağzını kapatalım ve sosumuz tavukların her yerine gelecek şekilde güzelce harmanlayalım.
Görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız sosuyla iyice harmanlandı ve şimdi diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Fırın torbamızın ağzını açalım ve önceden doğramış olduğumuz iki adet yeşil biber, bir adet kapya biber, sekiz dokuz adet arpacık soğan ve çeri domates sırasıyla ekleyelim. Ve tekrardan torbamızın ağzını kapatalım ve güzelce harmanlayalım. Torbamızın üst kısmına gelecek şekilde bıçak yardımıyla birkaç yerinden yemeğimizin hava alması için delikler açalım. Yemeğimizi iki yüz derece fırında alt üst ayarda en az kırk kırk beş dakika kadar pişirelim. Yemeğimiz pişti. Ben tam kırk beş dakika fırında tuttum. Şimdi elimizi yakmadan torbayı bir makas yardımıyla açalım. Yemeğin makasla açtığım anda kokusu o kadar güzel geliyordu ki bu lezzetinin kesinlikle bir garantisiydi. Daha sonra tadına baktığımızda tadı da enfes ve lokum gibiydi. Bu muhteşem lezzeti sizler de denedikten sonra lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.